iki bin yirmi dört Olimpiyat Oyunları'nda Filenin Sultanları'nda Santarelli'nin seçimleri eleştiri konusu oldu. İlk maçında Hollanda'yı zorlanarak yenen Sultanlar, Dominik maçına da kötü başlamasına rağmen sonunu getirdi. İtalya maçında ise Türkiye'nin etkisiz performansı sonrası herkes kadro seçimlerini sorguladı. Özellikle Ebrar Karakurt'un maçlara yedek başlaması, ondan yeterince faydalanamamamız soru işareti yarattı. İtalyan hoca smaçör ikilisi olarak Hande Baladın ve İlkin Aydın ilk altısını tercih etti. Ebrar İtalya maçının ilk setinde oyuna girdikten sonra bir daha onu sahada göremedik. Milletler Ligi ve Avrupa Şampiyonluğu'nda Ebrar Karakurt'un Vargas'ın ile uyumu bize seviye atlatmıştı. İtalya maçı sonrasında Filenin Sultanları'nın başantrenörü konuya açıklık getirdi. Ebrar şu an formda değil, antrenmanlarda çok hata yaptı ve geçen yaz yaptığı gibi takıma denge getiremedi. Onu geri kazanmamız lazım. Bunu umuyorum, bizim için çok değerli bir oyuncu. Ama benim şu an takım için olabilecek en iyi çözümleri bulmam lazım. Seçimlerimden ötürü herkes eleştirebilir ama ben takım için en iyi olanı seçiyorum. Ve sadece benim seçimim değil, istatistikler de seçimimin altını doldurur nitelikte. Buradan sonra her maç çok zor olacak. Kazanmak için herkese ihtiyacımız olacak. Ebrar'a ihtiyacımız olacak. Ebrar formda olursa bizim için maçları çözebilir. Umarım onu geri kazanabiliriz. Çünkü bu takımın ona ihtiyacı var. Benim ona ihtiyacım var. O da bunu biliyor ve onun da bu durumdan ötürü ne kadar üzgün olduğunu biliyorum. İtalyan hocanın bu sözleri voleybol camiasında şok etkisi yarattı. Ebrar Karakurt hakkında Gülden Kayalar canlı yayında şunları söyledi. Ebrar'ın böylesine önemli bir rakibe karşı sahada olması gerekiyordu. Ebrar, geçen yılki performansta değil ama maça onunla başlasaydı belki etkili olabilecekti. Evet, İlkin son maçta şansı iyi değerlendirdi ama bizim power smasher'e ihtiyacımız var. Ebrar'ı oynattığımızda biz pay hücumdan da kullanabiliyoruz. Bu, oyunun çeşitliliği açısından çok önemli. Biz çok tek düze oynadık. Sıkıştığımızda hep Vargas'a top atıyoruz. Eğer ki biz kürsüye çıkmak istiyorsak, sadece Vargas'ın smaçlarına bakmamalıyız. Çeşitliliğimizi arttırmamız gerek. Eski efsane voleybolcu Gözde Kırdar duruma tepki gösteren isimler arasında yer aldı. Bizim Ebrar'ımız var, hatırlamakta ve hatırlatmakta fayda var. İtalyan hoca için bir başka eleştirisi ise halihazırda Ebrar'ın smaçör pozisyonu için fedakarlık yapması. Bu sezon Rusya'da forma giyen Ebrar, ülke tarihine geçerek en skorer isim olmuştu. Ebrar'ın bu kadar formda gelip milli takımda düşüş yaşamasının İtalyan hocaya yazacağı görüşü hakim.
Öte yandan olimpiyatta çeyrek final öncesi Ebrar'ı basın önünde bu kadar açık eleştirmenin nasıl bir fayda sağlayacağı taraftarların kızdığı bir başka konu. Ebrar'ın İtalya maçı öncesi Beşiktaş-Galatasaray maçını izleyip buna göre sosyal medyada paylaşım yaptığı görüldü. Derbi maçı gece on ikide sona erdi. Türkiye'nin ise sabah maç için beşte kalktıkları biliniyor. Sosyal medyada Ebrar'ın yeterince uyumadığı iddia edildi. Sizin konuyla ilgili görüşleriniz nelerdir? Ebrar ve hocası arasında kimi haklı görüyorsunuz? Görüşlerinizi bekliyoruz. Videoyu beğenmeyi unutmayın.